Herkese merhaba arkadaşlar, ne haber? Bugün Loki kaybolmuş bölümü. Yine ev. Ay, şimdi burada dosyalar var. Bakalım hangisinde Loki'nin fotoğraflar, Lama'nın fotoğrafları. Lama böyle bir şeyler yazmış. Mektuplar. Oo, mektuplara bak. Mektuplar daha iyi. Bak bu olabilir. İşte kim var ya? Bilmiyorum. Elimde bir şey var. Onu bir tane bir kız. Ha, orada ne yazıyor? Şifremi giyeyim tık tık. Hiçbir şey yazmıyor. Dosya daha yarın. Yarın ben o lamayı takip edeceğim. Bakalım nelere gidecek. Gideceğim. Ay bari tuvaletimi yapmayayım ya. Bakmayın sakın he. Bakmayın. Ha, yaptım san. Hadi gidelim. Ay kapıyı kapatıyor. Kapat kapıyı. Yatayım ben. Şimdi Loki'de. Ay ne yapacağım? Ay ne yapacağım? Ananı satayım. Ay ne yapacağım? Ay ne yapacağım? Ben Lama'ya gidelim. Yunus'a gideceğim. Yunus'un yanına gideceğiz Lama'ya. Ben bir Lama'ya gideceğim. Heh, şurada bir tane uyar var. Hemen uyarı. Sıra Lama'da. Ben ona ne yapacağım? Ben onlara ne yapacağım? Ben onlara ne yapacağım? Siz görün, siz görün ben onlara ne yapacağım? Loki'ye gitsem mi lan? O Yunus'u var ya, ben ne yapacağım ben ona? Ne yapacağım? Ben onu göreceğim, ben onu göreceğim, ben onu göreceğim. Ona ne yapacağım ben? Aslan kapıyı, şuşan şuşan. Ben Loki'ye gidiyorum. Hemen hemen hemen. Ay Loki'ye gideyim. Ay gitmem lazım. Kim elini yıkadı bu sabah sabah? Kimin eli yıkandı? Ay. Ben ona ne yapacağım ben ona? Gideyim hemen gideyim. Uyarı sesi. Du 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 du. Allah senin, ah, ne yapıyorsun Loki? Vuruyor şu an. Yunus geliyor oradan. Allah senin belanı versin. Lama Yunus sesi. <gasps>